Gençlerin aslında Gezi döneminde de apolitik değil gençler ama antipolitik. Hani mevcut siyasi politikada kendilerini ifade edemedikleri için uzak duruyorlar. Yoksa bir duruşları var. Ülkeye dair, kendi yaşadıkları sorunlara dair, dünyaya dair bunları görüyoruz. Dediği gibi o işte plajda şişe toplayan ya da sigara izmariti toplayan çocukta da görüyoruz. İşte sokak röportajlarında dünyaya dair fikirleri sorduğunda da dile getiren çocuklarda da görüyoruz. Ama bunlar kendi
Dislike'da da gördük.
Dislike'da değil mi? Dislike var bir de.
taleplerini dile getirebilecekleri ve onun takipçisi olabilecekleri kanallar eksik. Gezi'de mesela çocuklar bunu gördüğü için onu sahiplendiler ve onun bir parçası. Niye? Mesela park forumları oluştu. Şimdi mesela belediyeler
Mesela sendikalarda bir kanal var değil mi? İşçi dahil olabiliyor. O yüzden işin parçası olabiliyor.
tabii ki ona işçi tabii sahip çıkıyor örgütüne ve o yüzden hani şimdi belediye başkanı ne kadar da olsa bir işverendir.
Örgütlü mücadele var.
Hı.
Şimdi karşısında eğer dağınık, örgütsüz, güçlü bir yapı görmediği zaman ne kadar dediğim gibi hani tırnak içinde sosyal demokrat da sosyalist bile olsa, çünkü bir başka öncelikleri de vardı belediyenin, oralara para aktarayım falan der işçisi. Ama orada burada ne yapıyor şimdi, yani İzmir işçisinin öne çıkmasını, şimdi İzmir işçisi burada mesela Türkiye'ye bir örnek. Anlatabiliyor muyum? Buradan işte ya örgütlü sendikasına sahip çıkıyor.
Yüksek oranda zamlar aldı o anlamda diyorsun herhalde.
İşte geçtiğimiz yıllarda gerektiğinde hani şöyle de bir algı var. İşte diskli sendikalar CHP'li belediyelerle çok kapışmaz gibi bir şey de vardı. Bunun böyle olmadığını da hani burada gösterecek bir güce de sahip. Yani benimle dalaşırsan kardeşim ben kendi çıkarımı korurum. Ha belki o işçiler politik olarak CHP'lidir ama oraya geldiklerinde sınıf çıkarını, evet sınıf çıkarını da koruyabiliyor.
Özlük hakları ile ilgili bir mücadeleleri var.
Yani bu kanalların açılması lazım.